Sevgili seyirciler, şimdi İstanbul'un en büyük konut firmalarından birisi olan Özyurtlar'a gidiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Erbil'de açılan Home Vizyon isimli emlak danışmanlık şirketiyle konutlarını o bölgede pazarlayan Özyurtlar bakalım bu hafta hangi projesini bizlerle paylaşacak? Sevgili seyirciler, sizlere birkaç haftadır İstanbul'un en çok tercih edilen bölgelerinden birisi olan Beylikdüzü'nü anlatıyoruz. Beylikdüzü'nün de en bilinen firması, inşaat firması Özyurtlar'ı tanıtıyoruz. Onun projelerini anlatıyoruz. Şimdi yanımızda Özyurtlar'ın kurumsal satış müdürü Behlül Bey var. Onunla bakalım bu ofis işi nasıl gidiyor onu konuşacağız. Merhabalar.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Acaba burada yaşayan insanlar, Irak halkı özellikle, e, bu ortamın biraz karışık olmasından dolayı daha çok tercih ediyor olabilir mi İstanbul'u ve Beylikdüzü'nü?
E tabii şu anda zaten üç artı bir, dört artı bir daire seçeneklerimiz var demiştik. Bununla alakalı buraya geldikleri zaman evleri gezdiklerinde e, gerçekten beğendiklerini, e, kendi evlerinden farklı olarak bir site konsepti olduğunu ve e, evlerin çok büyük, geniş, ferah olduklarını söylüyorlar. yirmi dört saat güvenlik olması da onları çok rahatlatıyor bu noktada. Çünkü e, farklı bir orada bir tedirginlikten sonra burası onlar için çok daha rahat ve huzurlu bir yaşam oluyor.
E, şunu öğrenmek istiyorum ben. Acaba e, sizin binalarınızda da hani site olması tercih edilme nedenlerinden birisi mi?
Kesinlikle, çünkü site konsepti içerisinde ihtiyaç olabilecekleri her şey mevcut.
Her şey var değil mi?
Dediğim gibi yüzme havuzlarından sosyal tesisine kadar, fitness merkezinden saunasına kadar, bir telefonun uzaklığında alışveriş merkezi marketlerine kadar her şey projenin içerisinde mevcut.
Dünyanın e, merkezi, en güzel olan e, yerlerinden bir tanesi İstanbul. İstanbul'un her noktası inanılmaz güzel. Kürt halkı ve e, Arap halkı da gerçekten çok fazla ilgi gösteriyor. Özellikle İstanbul'a her gittiğimde, Boğaz Köprüsü'nden her geçişimde şükrediyorum. İyi ki ben bu şehirde yaşamışım, bu şehri görüyorum diye. Acaba bu anlamda Türkiye'nin diğer bölgelerine nazaran İstanbul sizce daha mı çok ilgi görüyor e, Kürt ve Arap halkından?
Şimdi İstanbul kesinlikle kozmopolit bir şehir ve her bölgeden her insana rastlayabiliyorsunuz. Evet. İstanbul'da bu açıdan e, yatırım değeri çok yüksek olan bir e, il.
Bu arada İstanbul'un hani yatırım değerinden bahsederken e, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. İstanbul'da ister oturum olsun, ister de yatırım olsun, hangi yerden, hangi projeden daire alırsanız alın, kaybetmezsiniz. Evet. Burada önemli olan tek şey hangi firmadan nasıl güvenip de alabileceğiniz. Yani hangi firmadan güvenerek daire alabileceğiniz. E, bu noktada da e, bu güveni burada bitirmiş olduğumuz projelerimizde müşterilerimize e, vermiş olduğumuzu inancı içerisindeyim.
Güvenilir olmanız için, yani insanların sizi e, güvenilir bulması için herhalde başka da bir sebep yok. Yani yaptıklarınız yapacaklarınızın teminatı değil mi?
Kesinlikle insanlar e, buna çok rahat ulaşabilirler. İster Home Vision ofislerinden, isterse Özyurtlar İnşaat ofislerinden, isterse Özyurtlar İnşaat'ın sitesine girerek burada yapmış olduğumuz projelerin hepsini gezebilirler, görebilirler.
Görebilirler.
İçerideki e, oturan insanlarla e, bir sohbet odamız var. E, orada görüşebilirler daire alan müşterilerimizle. Bu konuda kesinlikle kendimize sonuna kadar güveniyoruz.
Peki siz ilk defa Irak'tan o bölgede bir e, satış ofisi açtınız. Neden?
Zaten dediğimiz gibi uzun zamandır böyle bir düşüncemiz vardı. Evet. Ama e, güvenebileceğimiz bir, e, orada çalışabileceğimiz, bizim şartlarımızdan bir partnerimiz yoktu.
Partner yoktu.
Bizi orada Özyurtlar kimliğiyle, Özyurtlar kurumsallığıyla e, tanıtabilecek e, bir firma istiyorduk. Bu noktada da Home Vision'la tanıştık. E, Home Vision'un da bu noktada e, Irak halkının ve özellikle Arap halkının neler istediğini yapmış olduğu araştırmalar doğrultusunda bize sunmasından dolayı biz de böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu duyduk e, ve bunu bu şekilde orada e, startı verdik, başlattık.
Startı verdiniz. Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Peki acaba e, merak ediyorum şimdi Home Vision ofisine gelerek e, sizden bir konut almaları ile İstanbul'a gelip sizden bir konut almaları arasında bir fark var mı?
Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. E, çünkü bu kesinlikle ilk başta müşteri açısından da bir güven kaybına neden olabilir. Bu noktada müşterinin güveni de bizim için çok önemli, en baştan söylediğimiz gibi. E, müşterimiz isterse Irak'taki, isterse Özyurtlar'ın tüm ofislerine uğrasın. Buradaki bütün ofislerimizden alacağı fiyat tek tiptir, tek fiyattır.
Evet. Dolayısıyla hani e, Erbil'deki ofise gidip orada projelerinizle ilgili bilgi sahibi olabilir e, ve hangi projenin kendi bütçesine uygun olduğunu öğrenebilir. Hangisini istiyorsa da oradan alabilir. Tabii. Türkiye'ye kadar gelmesine gerek yok. Türkiye'ye gelmesi için zaten sadece satış için gelmesi yeterli değil mi?
Yeterli. Hatta artık bu noktada onu bile e, teknoloji nimetlerinden faydalanarak yararlanıyoruz. E, sözleşmemizi oraya gönderiyoruz. Orada sözleşmesi yapılıyor. Tekrar buraya yönlendiriliyor. Buraya gelmesine bile gerek yok. Buraya artık kesin artık sadece ya oturmaya ya da kiraya vermeye ya da gezip bir bakmaya gelebilirler diye söylüyoruz projesi için.
Gerek kalmadan halledebiliyor. Süper. Ne güzel, ne güzel.
Böyle bazı firmalar daha önce maalesef ki bölgede insanları biraz üzmüşler. Evet. Peki diyelim ki buraya geldiler, şimdi oturmak istemiyorlar, yatırım amaçlı düşünüyorlar. Bu durumda karlılık oranları nedir?
Şimdi e, bununla alakalı farklı konseptlerimiz var, farklı projelerimiz var. E, minimum yüzde otuz beş ile yüzde kırk arasında, maksimum yüzde altmışlara yetmişlere kadar e, kar sağlayabilirler projelerimiz arasında. E, bunların içerisinde otel konsepti olan var, e, konut konsepti var, ticari konseptler var. İsterlerse buradan bir dükkan, e, bir ticari alabilirler, kiraya verebilirler. İsterlerse bir daire alabilirler, isterlerse bir otel odası alabilirler. Hepsi onların tercih edeceği yatırım doğrultusunda şekillenebiliyor.
Peki projeleri biz biraz tanıyalım. Yani e, içinde neler var projelerin?
Projelerin içerisinde e, günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bütün sosyal imkanlar mevcut. Açık kapalı yüzme havuzları, sauna, buhar banyosu, Türk hamamları, fitness merkezi, e, jacuzzi odalarına kadar hepsi projemizin içerisinde mevcut. Aşağıya inip e, otoparktan tamamıyla e, evlerine çıkabiliyorlar. E, evlerinden aşağı inip hemen e, binanın altındaki sosyal imkanlardan, saunasından, buhar banyosundan yararlanabiliyorlar. Ve aynı şekilde tekrar alt kattaki alışveriş merkezinden de günlük ihtiyaçlarını e, karşılayabiliyorlar.
Karşılayabiliyorlar. Peki e, daha çok hani Arap ve Kürt halkı Taksim, Levent, Boğaz gibi yerlere daha önceden ilgi duyuyordu bildiğimiz kadarıyla. Acaba şimdiki durum nedir? Yani oradaki fiyatlarla buradaki fiyatlar arasında çok büyük farklar var mı?
Şimdi şöyle, e, yatırımcı müşterilerin Boğaz'a yani Taksim taraflarına yönelmesinden sonra oradaki fiyatlarımızda çok ciddi bir şekilde yükselmeler görüldü. E, bu yükselmeler de oradaki yatırımcı müşterinin daha farklı noktalara dikkat çekmesine neden oldu. E, bu da şu anda en büyük bölgelerden bir tanesi de Beylikdüzü Esenyurt bölgesi. Evet. Bu noktada hem yatırım değeri yüksek hem e, konut kalitesi yüksek projeler sunuyoruz şu an burada müşterimize. Burada da e, biliyorsunuz son zamanlarda Kanal İstanbul projemiz var. Kanal İstanbul projesine hakim çok iyi projelerimiz var bu bölgede, bu noktada. Buradan da değerlendirip yatırımlarını buradan da yapabilirler.
Sevgili seyirciler, İstanbul'un Beylikdüzü ve Esenyurt semtinde yeni gelişen semtlerden biri bu bölge. Bir ev sahibi olmak istiyorsanız, güvenilir bir firma istiyorsanız, buranın en güvenilir firması olan Özyurtlar'ın projelerinden bir ev alabilirsiniz. Hemen adresi söyleyelim. Majidi Mall'un arkasında Minaresi elli yedi numara. Buraya gelip Özyurtlar'ın bütün projeleri hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. İster bitmiş projeleri, ister topraktan projeleri. Ee, bunlardan karlılık yatırım oranı en yüksek olan e, projeler bunlar. Hangilerini istiyorsanız e, alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey Majidi Mall'un arkasında Minaresi elli yedi numaraya gelip projeler hakkında bilgi almanız. Çok teşekkür ediyorum. Yine daha sonraki zamanlarda birlikte olacağız.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah her zaman bekliyoruz.
Sevgili seyirciler, Vizyon devam ediyor.